Evet sevgili futbol severler, herkese iyi akşamlar. Bu akşam saat 22'de, yani yaklaşık bir saat sonra Fenerbahçe Benfica ile karşılaşacak. Fenerbahçe'nin kadrosunu veriyorum ben. Kalede İrfan Can Eğribayat, savunmada Mert Müldür, Skriniar, Oosterwolde. Orta sahada Nelson Semedo, Fred, Amrabat, Archie Brown. Onların hemen önünde Szymanski. İleri ikili de ise John Duran ve En-Nesyri oynayacak. Benfica'nın kadrosu da, Benfica maçın favorisi bu arada, onu da söyleyeyim. 4-3-3 dizilişiyle çıkıyor Benfica ve kalede Trubin, savunmada Dal, Otamendi, Antonio Silva, Dedic. Orta sahada bu sene Palmeiras'tan transferleri müthiş bir oyuncu o da Richard Rios, Fiorentino, Barrenechea ve ileride Kerem Aktürkoğlu, Pavlidis ve Aursnes 11 ile yer alıyor Benfica. Evet, maç saat 22'de başlayacak ve şu anda heyecan dorukta. Fenerbahçe Benfica maçının başlamasına az bir süre kala biz de size kadroyu paylaşıyoruz. Maçtan hemen sonra birlikte olabiliriz.